Özlem Hanım'ı bir daha görmeyeceğini düşündüğü için öyle diyor.
Boş ver.
İyi ama İstanbul'da mutsuz değil ki. Ya ben böyle bir sebepten arkadaşımın taşınmasına müsaade edemem.
Ya belki orada daha mutlu olacak. Nereden biliyorsun? İzmir güzel yer. Havası güzel. Böyle kemer altında gider, söğüş yersin. Ondan sonra güzel balık yersin. Boyoz yersin. Midye yersin. Yedikçe yersin. Ha.
İnanamıyorum sana. En yakın arkadaşlarımız İzmir'e taşınıyor. Ve sen hala yemekten bahsedebiliyorsun. Üstüne üstlük de sucuklu yumurta yiyorsun.
Ne dedim şimdi ben? Hı? Söz bitti mi dedim? Ama haklısın. Sucuklu yumurta konusunda istediğim gibi olmamış. Şimdi bahsettik ya, canım söğüş çekti.
Ne yapıyorsun Haluk ya?
Söğüş öyle yenir çünkü.
Yavrum hiç sorun etme. Sen İzmir'de yepyeni arkadaşlar edinirsin kendine.
Ya Orçun'u bilmiyorum ama ben sizinle gelmek istemiyorum. Annemle kalacağım ben.
Hı?
Ne?
Merveciğim ne diyorsun sen? Yani.
Ben İstanbul'dan taşınmak istemiyorum. Annem burada, arkadaşlarım burada. Okulumdan da ayrılmak istemiyorum.
E bizden nasıl ayrılacaksın kızım?
Ben sizden ayrılmayacağım ki siz benden ayrılacaksınız. Ben buradayım, giden sizsiniz. Asıl siz benden nasıl ayrılacaksınız?
Ya Merve gel şuraya. Bekle.
Doğru.
Ne yapacağız?
Zamana bırakacağız Tuna. Yani annesinde kalmak istemesi çok anormal bir durum değil.
Doğru.
Alışacaksınız. Sen de Merve de alışacaksınız işte.
Ama İzmir İstanbul'a yakın yani. Olmazsa sık sık gider geliriz yani.
Tabii canım. Tabii yani Merve'yi görmek için sık sık gidip geliriz. Hafta sonları falan hep geliriz yani. Kim?
Ya yine arıyor ya. Ya bir arkadaşım bir şey istiyor benden de. Bilemedim açayım ya.
Peki baş Şükrü.
Ben de açım abi. Görmüyor musun? Bütün böreklerimi yediler.
Şükrü.
Bir iş tutmamız lazım. Yoksa ekip avucumuzun içinden kayıp gidecek oğlum.
Gitsinler abi. Bırak gitsinler. Görmüyor musun? Bütün böreklerimi yediler. Kinliyim şu anda onlara. Biz bize yeteriz.
Tuna Beyler neden İzmir'e taşınıyormuş Hüseyin?
Kim İzmir'e taşınıyor oğlum?
E, Tuna Beyler İzmir'e taşınıyormuş Hüseyin. Sizin haberiniz yok mu? Yiğit o söyledi bana da.
Benim haberim yok Yakup.
Taşınmak mı dedin sen?
Ben haberim yok dedim abi.
Sen değil Şükrü, Yakup. Sen dedin değil mi taşınmayı?
Evet Hüseyin.
Buldum Şükrü.
Aa.
Ben bir girişimci olarak fikrime aşık olmuşum.
Deme.
Dedim bile. Bak şimdi, girişimciler ilk işlerinde yüzde doksan batıyorlarmış. O yüzden benim bebek bezi fikrini çöpe atıp yeni bir fikir düşünmem lazım.
Düşün kızım, düşün işte.
Sen ne izliyorsun?
Ya bayılıyorum şu sağlık programına ya. Yani burada bir kız var Hatice. Şahane bir sarışın kız var işte o. Burcu Esmersoy.
Ben de pek bayılıyorum ona. <laughs> Bir şey diyeceğim he, sen de bunları izleye izleye yakında doktor çıkacaksın.
Yok be, öyle öğreniyoruz bir şeyler işte.
Peki bugünkü konu ne?
Bugünkü konu meme kanseri. Evet. Yani yirmi yaşından itibaren bütün kadınlar kendi memelerini kontrol etmesi gerekiyormuş. Ama kırk yaşından sonra iki yılda bir memografi çektirmek şartmış. Evet, şartmış. Çünkü erken teşhis çok önemliymiş.
Aman abartıyorlar. E, geçen mesela kese yapıyordum ben banyoda. Böyle bir şey hissettim. Ne yani, kanser miyim şimdi?
Ne hissettin kız?
Ya işte göğsümde kitle hissettim. Ama bak gayet saatim yerinde. Turp gibiyim maşallah.
Yok öyle kendi kendine karar veremezsin sen.
Aa, nedenmiş o, verilmez mi?
Verilmez tabii.
Ya anne ben İrem'i seviyorum. Ya niye durduk yere ayrılayım şimdi? Ayrılmayacağım. Bak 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 bak, bak öyle bir şey yapma bak anne, gelme buraya gelme. Ya ge- gelme anne. Heh, e, evet Haluk abi, evet evet e, ben halledeceğim abi, o iş bende, sen merak etme. Tamam abi, kapatıyorum.
Tolga.
Efendim hayatım.
Öf, bu İsmail Bey'in hali ne olacak böyle ya? Yine morali çok bozuk.
Ya İrem bak ben diyorum ki boş ver İsmail Bey'i falan.
Hı.
Biz var ya ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Böyle bir izin alalım. Tamam mı? Kısa bir tatile çıkalım, böyle kaçamak yapalım. Buralardan kaçalım, böyle değişiklik olur, ne güzel ya.
Nereden esti canım?
Ya bir yerde esmedi, öyle aklıma geldi, güzel olur ya. Değil mi?
Olmaz.
Niye?
E canım annen gelecek buraya. Ondan kaçıyormuşuz gibi algılanır.
Ha, de, he, değil mi ya? Bak benim aklımdan tamamen çıktı annemin geleceği. Doğru diyorsun, öyle algılanır değil mi?
Sus Ayten, sus. Konuşma benimle ya. Ben sana hiçbir şey söylemek istemiyorum. Küstüm sana.
İsmail Bey, Ayten Hanım'la aranız limoni galiba.
Ya sorma İrem Hanım. Ah burama kadar geldi daha dayanamayırım. Ne desem bir afra bir tafra cevap vereyim. Trip yapay bana. Ben de dedim ki ya doğru dürüst bir iletişim kuralım ya da bu iş burada bitsin.
Ayten Hanım ne dedi?
Ne diyecek? Efendim bu konu hakkında ne diyeceğimi bilemiyorum. Uy sen bilemeyeceksin de kim bilecek daha? İrem mi bilecek? Tolga Uşak'ın mı bilecek?
Yok bilmeyiz canım.
Çıldırıyorum ya. Deli etti beni.
İyi haber vermekten başlıyorum o zaman.
Ba- Başla abiciğim, başla Ümit'ciğim. Hemen başla. İyi haber duymaya çok ihtiyacım var.
Tamam abi. Şimdi bak, uygulamamızı indiren bu kitle vardı ya, orada bir siber saldırı vardı ve yoğun bir iletişim vardı. İnsanlar ve piyasa bunun gerçekten bir siber saldırı olduğuna inandılar. Dolayısıyla artık kullanıcılar bize olumlu yorumlar yapmaya da başladılar.
Şükür be. Oh.
Hallettik yani o kısmı, siz merak etmeyin.
Çok harika, harika.
Şimdi ikinci haberi de istiyorsanız vereyim. İkinci iyi haberimiz de şu abi. Uygulama rayına girdi ve yükselerek gidiyor. İndirme oranları gayet iyi. Hatta şirketlerden olumlu dönüşler var abi.
İşte bu ya, harika ya. Peki parayı bulabildik mi?
Bilmem ki, hesap kısmı havuçta.
Havuç kardeşim parayı bulduk mu?
Bir bak.
Ne bileyim ben bakmadım ki hiç.
Ama baksana ya bir. Ne yani şimdi bunlar yorumları gayet dediler ki bir şey yok.
Her şey yolunda, hiçbir sıkıntı yok. İnsanlar tıkır tıkır yorum da yapıyor, indiriyor da güzel gidiyor abi.
Oh Allah.
Ben kontrol ediyorum.
Oh harika.
Bir bak bakalım.
Bir, bir dakika bir yanlışlık var galiba ya.
Ne oldu abicim?
Yok yok yanlışlık yoktur. Sen iyice bir bak.
Y- yirmi bin lira gelmiş hesaba.
İlk reklamımız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Gel. Gel. Parayı bulduk.
Bunlara bizim mi yani?
Evet bizim. Hayırlı uğurlu olsun abi. Şimdi yeterince sevindiğimize göre kötü haberi veriyorum.
Geç.
Kötü habere geçtim.
Nedir durum?
Efendim ne yaptıysam para kazanmalarını engelleyemedim. Para kazanmaya başladılar. Daha fazla kötü yorum yazarsak çok dikkat çekeriz, yakalanırız.
Ne o zaman yapacak bir şey yok. Hakan'cığım yapacak bir şey yok. Ne yapalım, bırakacağız. O zaman nasılsa tek planımız bu değil.
Ne yapacağız?
Bir şey yapmayacağız Hakan'cığım, bir şey yapmayacağız. Bekleyeceğiz. Biraz sevinsinler, biraz para kazansınlar, biraz büyüsünler, biraz palazlansınlar. Böyle mutlu olsunlar. Ondan sonra en mutlu oldukları anda en büyük planımızı devreye sokacağız. O planı devreye soktuğumuz anda onlar ne kadar mutluysa hayal kırıklıkları da o kadar büyük olur.
Meltem.
Bak Emine'ye de söyle artık bu muhabbeti kesin, tamam mı? Yani Tuna ile Dominant teyze İzmir'e taşınacak. Biz de onlara destek olacağız. Konu kapanmıştır.
Duygusuzsun. Abidin.
Duygusuz falan değilim. Mantıklıyım bayan personel müdürü.
Hmm. Duygusuz olan her insan zaten bu bahanenin arkasına saklanır. Ben duygusuz değilim, mantıklıyım.
Ya sabah sabah gene felsefe yapmaya başladın ha. Hadi bana bir çay koysana.
Çay koysana derken? Meltemciğim bana lütfen çay koyar mısın demek istedin herhalde.
Of. Yani sana bir şey söyleyeyim mi? Biraz sonra işe gideceğim ve yorgun argın gideceğim. Nedenini söyleyeyim. Normal şartlarda zaten işe gidene kadar yok trafiğiydi, yok park yeriydi, yoruluyorsun. Ama benim mücadelem daha evden çıkmadan başlıyor be kardeşim. İşe gittiğimde yorgun argın oluyor.
Haluk'cum ya kalk kendine çay koy.
Sır dolu şu halimiz.